Özgür Özel'den çarpıcı iddia. Filistin seni affetmeyecek Erdoğan. CHP lideri Özgür Özel iktidarın Filistin politikasını eleştirirken Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a buradan açıklıyorum. Daha geçen hafta cumartesi günü Dolmabahçe'deki çalışma ofisinde ismini gizleyerek Trump'ın oğlu Junior Trump'ı ağırlıyor. Onunla pazarlığa tutuşuyor. İş adamı yazmışlar, ismini yazmamışlar. Filistin kan ağlarken Trump'ın oğluyla lobi şirketleri üzerinden iş tutuyorlar. Filistin'i Trump'a terk ediyorlar. Filistin seni affetmeyecek Erdoğan ifadeleriyle seslendi. MHP'den ihraç edilen Emin Sönmez ve oğlu Yasin Sönmez'e Aktoroslar çetesinin şantaj yaptığını ifade eden Özel, HSK Aktoroslar çetesine yol veriyor ama MHP'li iş adamının beyanlarıyla Devlet Bey bu işe sahip çıkarsa bu Aktoroslar çetesinin kirli çamaşırları ortaya çıkacak dedi. Özel, Bahçeli Evler'de millet iradesine sahip çıkıyor mitinginde konuştu. Öncelikle şunu söyleyeyim. CHP komisyona hiçbir pazarlıkla girmedi. CHP'nin olduğu değil, olmadığı komisyondan korkun. Bir yandan komisyon toplamak, bir yandan İmralı uzlaşısı yapmak, bir yandan Kürtleri belediye listelerine koyarak belediye meclislerinde söz sahibi yapmak suçu. Bu suç değil kardeşim. Bunu sonuna kadar savunuyoruz. İşine gelince herkesi terörist ilan edip işine gelince pazarlık masasına oturanlar CHP'ye dil uzatamazlar.